Tasavvuf zikir çeşitleri nelerdir? Kur'an ve sünnette farklı zikir çeşitlerinden bahsedilmiştir. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün zikir çeşitlerini bizzat yapmıştır. O tek başına zikir yaptığı gibi cemaat halinde halka zikri de yapmıştır. Gizli zikrin yanında açık zikri de icra etmiştir. Ashaptan bazılarının meşrebine uygun olarak kendilerine zikir öğretmiş, bazılarına açık, bazılarına gizli zikir tavsiye etmiştir. Ayrıca herkesin yapması gereken zikir çeşitlerini de belirtmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından miktarı, yeri ve zamanı belirlenen zikirler aynen uygulanır ve değiştirilemez. Mesela farz namazlardan sonra otuz üçer defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demek ve peşinden La ilahe illallah vahdehu la şerike leh zikri ile bu rakamı yüze tamamlamak gibi. Bu zikirlerin miktarı, yeri ve şekli bellidir. Kimsenin ekleme ve çıkarma yapma yetkisi yoktur. Namazların rükû, secde ve oturuşlarında okunan dua ve zikirler de böyledir. Tesbih namazı, telbiye, teşrik tekbirleri, ezan, kamet gibi belirlenmiş zikirler de aynen uygulanır. Bunların dışında Kur'an ve sünnette herhangi bir sayı, şekil ve zaman belirtilmeden teşvik ve tavsiye edilen zikirler de mevcuttur. Bu tür zikirlerin alanı ve zamanı geniştir. Allah-u Teala'yı anma ve yüceltme manası taşıyan her kelime veya cümle ile bu tür zikir yapılabilir. Bu zikirler temelde ayet ve hadislere dayanır. Bu zikirlerin içinden içtihatla tercih yapılabilir. Bu konuda alim ve arif olan kamili mürşitler yetkilidir. Zikir yapılırken daha çok Allah, la ilahe illallah ve hu lafızları tercih edilmiştir. Bunların her birisi ayet ve hadislerde övülmüş kelimelerdir. Kur'an okumak, salavat getirmek, istiğfar etmek, Allah-u Teala'nın güzel isimlerini veya bu isimlerden birisini virt edinmek değişik zikir çeşitleridir. Zikir üç şekilde yapılır: kalple, dille ve her ikisiyle. Kalbe ilaç olacak zikir çeşidini bu işte tecrübe ve ehliyet sahibi alimler tespit eder. Bu alimlere mürşit denir. Bir mürşit tarafından tespit ve telkin edilen zikirler ilaca benzer. Hangi hastalığa ne kadar doz ilaç kullanılacağını doktor belirler. Kalbin manevi hastalıklarda doktoru ise kamil mürşitlerdir. Bu zatlar kalbe hangi zikrin şifa vereceğini bilirler. Çeşitli zikirler arasından bir çeşit ve terkip yaparlar. Bu terkibi herkes hazırlayamaz. Bu bir ilim gerektirir. Feraset, müşahede ve tecrübe ile yapılır. Verilecek ilacın şekil ve miktarı insanın mizaç ve meşrebine göre değişir. Bunu ehli olan anlar ve ayarlar. Tasavvufun ana gayesi kalbi Allah'ın zikri ve sevgisiyle mamur hale getirmektir. Bütün tasavvuf yolunun büyükleri kalbin uyanması ve nefsin ıslahı için gizli veya açık zikir çeşitlerinden birisini tercih etmişlerdir. Elbette her ikisini birden uygulayanlar da olmuştur. Bu bir kolaylıktır. Böylelikle herkes meşrep ve mizacına uygun olan bir mürşide bağlanır. Onun terbiye metoduna razı olur. Zira önemli olan zikrin en faziletlisi insanın meşrebine en uygun olanı ve az da olsa ihlasla devamlı yapılanıdır.
Özetle tasavvuf zikir çeşitleri iki tanedir. Bir. Sessiz zikir, iki. Gizli zikir. Bu zikir çeşitleri hakkında daha fazla detaylı bilgi için Sessiz Zikir Nedir adlı videomu izleyebilir, ardından Gizli Zikir Nedir videomu izleyerek tasavvuf zikir çeşitleri nelerdir öğrenmeye devam edebilirsiniz.